Kanalıma hoş geldiniz. 24-30 haftası Balık Burcu. Astrolojik başlangıç giriş metni kozmik gerçeğini ortaya çıkarmak. Gelecek vizyonları. Sevgili izleyenler, gökyüzünün derin ve sezgisel sularına yolculuk ettiğimiz bu özel yayına hoş geldiniz. Bu hafta, Balık Burcu için evrensel düzlemde olağanüstü bir enerji kapısı açılıyor. Sanki evren, balıkların ruhuna uzun zamandır fısıldadığı ama bir türlü görünür hale getiremediği bir gerçeği nihayet gün yüzüne çıkarmaya hazırlanıyor. Balık burcu, içsel dünyasının enginliğiyle, sezgilerinin keskinliğiyle ve evrenle kurduğu görünmez bağla bilinir. İşte bu hafta o görünmez bağ, adeta ışık hızında titreşimler gönderiyor. Hazır ol, çünkü gerçeğin şekilleniyor. Balık burcu için kozmik perdenin aralanışı. 24-30 haftası boyunca gökyüzünde oluşan hizalanmalar Balık burcuna 3 farklı seviyede mesaj veriyor. Maddi gerçek, para, bolluk ve varlığın ana kapıları açılıyor. Ruhsal gerçek, gelecek vizyonun netleşiyor. Sezgilerin güçleniyor. Kadersel gerçek, şans, zamanlama ve fırsatlar etrafında toplanıyor. Ve tüm bu mesajların birleştiği nokta şunu söylüyor. Balık, hayatının derin sularından yükseliyorsun ve evren seni artık görünür bir refah düzenine taşıyor. Bu dönem yalnızca bir hafta değil, bir başlangıç, bir uyanış, bir kendi gerçeğini sahiplenme süreci. Balık ve bolluk frekansının uyanış para, zenginlik, varlık, maddi düzen yeniden yazılıyor. Gökyüzü Balık burcuna finansal anlamda güçlü bir çağrı gönderiyor. Uzun süredir birikmiş emeklerin, düşüncelerin, içsel planların ve hayallerin şimdi gerçek dünyaya taşındığı bir dönem başlıyor. Bu hafta Balık burcu için yeni bir gelir kapısı ortaya çıkabilir. Maddi anlamda rahatlama getiren bir fırsat doğabilir. Beklenmedik bir finansal akış başlayabilir. Bir yatırım, proje veya iş fikri gerçeğe dönüşebilir. Zenginlik bilinci güçlenir ve varlık enerjisi balıkın etrafında yoğunlaşır. Evren bu hafta sanki balıka şunu söylüyor. Maddi dünyaya adım atmaktan korkma. Bolluk seninle buluşmak için hazır. Bu süreçte yalnızca kazanç değil, kazancın büyümesi, korunması ve sürdürülebilir hale gelmesi de gökyüzünün sunduğu hediyeler arasında. Balık için huzur ve refahın derinleşmesi. Balık burcu için huzur, yalnızca sakin bir gün değil, ruhun en dip noktasında akan dingin bir ışık demektir. Bu hafta evren o ışığı güçlendiriyor. Balık burcu ruhsal olarak yumuşuyor, genişliyor, açılıyor ve farkındalığını hiçbir zaman olmadığı kadar yüksek bir seviyeye taşıyor. Bu hafta içsel huzur artıyor.
Geçmişin yükleri çözülüyor. Kalp merkeziniz şifalanıyor. Refah enerjisi fiziksel dünyaya iniyor. Balık burcunun sezgisel rehberliği berraklaşıyor. Gökyüzü bu hafta balıka bir armağan sunuyor. Hem ruhun, hem bedenin, hem de gelecek planların uyumlanıyor. Bu uyum, refah hayatın her alanına yayacak bir titreşim taşıyor. Balık için şansın yeni rüzgarı. Bu dönemde balık burcunun şansı yalnızca düş etkenlerle değil, kadersel zamanlamayla çalışıyor. Bu hafta tesadüf gibi görünen karşılaşmalar, bir anda gelen mesajlar, hiç beklemediğiniz bir kişinin söyleyeceği bir söz, birden beliren bir fırsat kapısı, uzun süredir aklınızda olan bir konunun hızla çözüme kavuşması. Balık için bunların hiçbiri tesadüf değil. Çünkü gökyüzü şöyle diyor: senin tarafındayım. Bu dönem Balık burcu için şans, sezgisel hazırlanma ve kaderin doğru zamanda kapıyı çalması şeklinde çalışıyor. Balık burcu için gelecek vizyonları, kozmik gerçeğin ortaya çıkması. Bu haftanın en güçlü etkilerinden biri. Balık burcunun geleceğini artık sisli değil, berrak bir düzlem üzerinde görmesi. Balık burcunun her zaman güçlü sezgileri vardır. Ancak bu hafta sezgiler yalnızca hissettirmez. Geleceği gösterir. Bu dönemde yeni bir hayat yönü belirleyebilirsiniz. Büyük bir kararın arka planındaki gerçeği görebilirsiniz. Kendinizle ilgili büyük bir farkındalık yaşayabilirsiniz. Evrenin size uzun süredir söylemek istediği mesaj nihayet netleşebilir. Bu vizyon, balıkın yaşam yolunu yalnızca aydınlatmaz. Aynı zamanda güçlendirir, genişletir ve zenginleştirir. 24-30 haftası Balık burcunun kozmik mesajı. Evren senin için perdeyi aralıyor balık. Ruhun güçleniyor, zihnin berraklaşıyor, maddi kaderin genişliyor. Bu hafta şansın, bolluğun, huzurun ve geleceğe dair vizyonun bir araya geliyor. Kendi kozmik gerçeğini keşfetmeye hazırsan, bu yolculuk şimdi başlıyor. Haftalık Balık Burcu Yorumu 24-30 haftası Balık. Bu hafta sezgilerin kaderinin rotasını yeniden yazıyor. Balık, bu hafta evren seninle fısıldaşacak. Sayın izleyiciler, değerli astroloji takipçileri, gökyüzünde 24-30 haftası balık burçları için öyle güçlü bir enerji yaratıyor ki, adeta evren senin zamanın geldi diye fısıldıyor. Bu hafta balık burçlarının üzerine düşen enerji, hem duygusal hem maddi hem de ruhsal alanlarda eş zamanlı bir yükseliş dalgası yaratıyor. Bu haftanın ana teması, Derin sezgi, güçlü içgörü, gerçeklere dayalı adımlar, büyük kader değişimi. Balık burcu için 24-30 haftası 3 önemli kapıyı açıyor. Maddi fırsat kapısı, bir gelir artışı, yeni bir iş fikri veya beklenmedik bir kazanç. Ruhsal ve zihinsel aydınlanma, uzun süredir aranan cevapların bulunması. Aşk ve ilişkilerde yumuşama, netleşme ve bağ güçlenmesi. Evet sevgili balık, bu hafta senin için adeta bir kadersel dönemeç başlıyor. Şimdi her başlığı derinlemesine inceleyelim. Para, zenginlik, varlık, finansal şans. Bu hafta Balık burcu için finansal hayatın ana mesajı. Evren bolluğu gösterecek. Sen de kabul etmeyi öğreneceksin. Balık burçları bu hafta maddi anlamda 3 büyük etki alıyor. 1. Beklenmedik bir gelir akışı. Bir geri ödeme, geçmişten gelen bir borcun kapanması, hak ediş, satış, komisyon, küçük yatırımın büyümesi veya freelance gelir kapılarının açılması. 2. Zenginlik enerjisini güçlendirme dönemi. Evren Balık burcunu bu hafta finansal açıdan ödüllendirmek istiyor. Eline attığın işten bereket doğacak şeklinde bir enerji var. 3. Yaratıcı projelerin paraya dönüşmesi. Balık burcu zihni bu hafta çok üretken. Yaratıcı fikirler, sanatsal projeler, tasarım, sosyal medya, içerik üretimi, danışmanlık, eğitim gibi alanlarda gelir artışı çok mümkün. Maddi anlamda şanslı günlerin salı, perşembe, cumartesi. Bu günlerde yeni iş teklifi, parasal haber, kısmetli bir görüşme, güçlü bir fırsat, yaratıcı bir çıkış yolu, duygusal bir bağın finansal destek sağlaması gündeme gelebilir. İş, kariyer, mesleki dönüşüm. Balık burcu için 24-30 haftası, kariyer alanında çok derin bir değişim ve güçlenme haftası. Bu dönemin ana başlıkları: Bir üst seviyeye yükseliş. Patronlar veya yöneticiler tarafından fark edilme, destek görme, önemli bir proje sorumluluğu alma. Yeni bir başlangıç. Bir iş değişikliği düşüncesi, yeni bir teklif, freelance işlerin artması veya yeni bir profesyonel alana geçiş. Yeteneklerinin görünür olması. Balık burcu sezgisini ve yaratıcılığını bu hafta güçlü bir profesyonel avantaja dönüştürüyor. Kariyerde şanslı günlerin pazartesi, çarşamba, cuma. Bu günlerde bir toplantıda öne çıkma, profesyonel destek alma, yöneticilerin takdirini toplama, iş başvurusundan olumlu dönüş, yeni bir projeye başlama, iş arkadaşlarıyla güçlü bağ kurma. Çok yüksek ihtimalli. Hayat, yaşam, ruhsal dönüşüm, kişisel gelişim. Balık burcu için bu hafta yaşam alanında güçlü bir içsel dönüşüm başlıyor.
Zihinsel aydınlanma. Uzun süredir çözemediğin bir konu bu hafta birden netleşiyor. Adeta perde kalkıyor. Duygusal yükleri bırakma. Bu hafta affetme, geçmişten özgürleşme, duygusal dengelenme enerjisi var. Ev, aile düzeni. Ev içinde rahatlatıcı etkiler var. Aile üyeleriyle ilişkiler iyileşiyor. Sosyal çevre. Yeni bir bağlantı, güçlü bir dostluk veya sürpriz bir yakınlaşma gündeme gelebilir. Balığın sezgisel kapıları açılıyor. Bu hafta rüyaların artabilir, sezgilerin keskinleşebilir, içgüdülerin güçlenebilir. Sağlık, zindelik, bedensel enerji. Balık için bu hafta sağlık teması tamamen. Ruh çözüldükçe beden rahatlıyor. Balık burcunun fiziksel duyarlılığı bu hafta artabilir ama aynı zamanda iyileşme hızı da yükseliyor. Dikkat edilmesi gereken noktalar. Uyku düzeni, sindirim hassasiyeti, duygusal stres kaynaklı yorgunluk, baş ağrıları, su tüketimi. Bu hafta hafif sporlar, meditasyon, müzik, doğada yürüyüş çok iyi gelir. Enerji yükselişi özellikle perşembe, cumartesi günleri belirgin. Aşk ve ilişkiler, duygusal derinlik, bağ güçlenmesi. Bu haftanın Balık burcu için en büyüleyici alanı, aşk ve ilişkiler. Balık burcu için 24-30 haftasında sevgi, şefkat ve duygusal gerçeklik ana tema. Bekar balıklar için bu hafta aşk enerjinin ana mesajı. Ruh eşine yakınlaşma dönemi. Yeni bir tanışma olabilir. Bu kişi derin konuşan, hassas, empati gücü yüksek, sakin ama etkileyici, yaratıcı bir alanda çalışan biri olabilir. Bu hafta özellikle çarşamba ve cuma günleri aşk açısından çok güçlü. İlişkisi olan balıklar için bu hafta ilişkide romantik yakınlaşma, derin konuşmalar, ortak bir karar, geleceğe dair plan, küçük bir seyahat, ev içinde uyum gündeme gelebilir. Partnerinle arandaki duygu bağı bu hafta çok güçleniyor. Evliler için, evli balık burçları için, evin düzenlenmesi, finansal ortak hedef, bir yatırım kararı, partnerin kariyerindeki gelişme, aile ilişkilerinin güçlenmesi, enerjisi yüksek. Bu hafta eşinizle aranızdaki ruhsal bağ uzun süredir olmadığı kadar güçlenebilir. Haftanın genel şanslı günleri salı, çarşamba, cuma, cumartesi, pazar. Bu günlerde maddi kapılar açılıyor. Kariyer enerjisi yükseliyor. Aşk çok daha görünür. Yaratıcılık artıyor. Sezgi gücü zirvede. Ruhsal hafiflik geliyor. Genişletilmiş kozmik mesaj. Balık, evren seninle konuşuyor. Balık burcu için 24-30 haftasının karması şu. Olan bitenin altında yatan büyük gerçeği fark etme haftası.
Bu hafta içgüdülerin seni koruyacak. Evren sana işaretler gönderecek. Rüyaların mesaj taşıyacak. Yeni yollar açılacak. Maddi ve duygusal şans seni bulacak. Sen sadece kabul etmeye odaklan. Balık, bu haftanın gücü seninle. Balık burcu için 24-30 haftası. Para ve bereket. Aşk ve yakınlaşma. Kariyerde güçlenme. Ruhsal aydınlanma. Sağlıkta iyileşme. Yaşamda netlik. İçsel huzur. Yeni fırsatlar getiren son derece güçlü bir zaman dilimi. Balık, bu hafta hayatının yönünü değiştirecek bir farkındalık kazanıyorsun. Evren seni destekliyor. Şans kapıların açık. Sezgilerin güçlü. Aşk iyileştiriyor. Kariyer büyüyor. Para akıyor. Bu hafta senin yükseliş haftan. Akışa güven. Beyaz orta boy yıldız evren seninle.